Evet arkadaşlar, sürme kanat e, kaynak işlemimiz. Önce makineyi iki yüz otuz dereceye sıcaklığa getiriyoruz. Sonra tahliyeli kanadı, tekerli yani, kaynak tarafına koyuyoruz. Sonra C N C makinelerimizle birlikte çift taraflı kafa presliyoruz. Kollu yeri aşağı bakacak şekilde. Diğer kapak tarafı, kenet tarafı dediğimiz bizim. Ve şu an ısıtmasını bekliyoruz. Sonra diğer tarafını çeviriyoruz. Üst tarafını makineye presliyoruz. Önce kaynattığımız yerin iç tarafını maket bıçağı yardımıyla tekerlerin daha rahat hareket edebilmesi için. Asaş Ben kalitesiyle siz değerli müşterimizle bekleriz. Asaş Ben İstanbul ürünü, kaliteli, diğer Antep ürünlerine karşılaştırmayın. Kaliteli, genelde dışarı imalatlı. Daha bir kaliteli bir işçilik istiyorsanız Asaş'tan şaşmayın.